Arkadaşlar selamlar. Günün 3. videosuyla karşınızdayım. Aslında hedefimiz rekora çıkmaya çalışmaktı ama yani yemin ederim o kadar şanssızım ki arkadaşlar. Anlatamam size. Yani bu maçları şimdi tekrar göstersem saçma olur. Yani videonun esasında tekrar göstermek. Ama yani görmeniz gerekiyordu. O kadar şanssızım ki arkadaşlar. O kadar şanssızım ki. Atmayacağım kartı yerine rakip bir şey atıyor. Ok atacağım yere klon atıyorum rakibin kartlarına. Sonra ne diyeyim? Adam ejderha attığı anda işte dev iskelet atarım falan. Çok şanssızdım. O yüzden ya çok uzun bir video olup tekrar amacıma ulaşmaya çalışacağım ya da kupa kasacağız. Yani eski kupaya geri dönmeye çalışacağız. İkisinden biri. Şimdi şöyle bir yarasayla beraber gidelim. Elime klon da geldi. Klonla beraber basacağım hepsini. Vallahi şuradan Dart Goblin de güzel gidermiş ama gerek kalmadı. Ve dev iskelet kuleye gitti. Her şey kuleye gitti. Ve güzel. Rakibin elinde iksiri de kalmadı. Güzel başladık. Hemen bir Dart Goblin. Onların ikisini de alır o. Tamam güzel. Ya 3 iksir harcadık aslında 2 iksire karşı ama yine de yapacak bir şey yok tabi. Bir bekleyelim. Hemen bir felaket. Şöyle bir ok. Şöyle bir yarasa. Çünkü o vuracak maalesef. Çarpmasını kullandı. Sorun değil. Hiç sorun değil arkadaşlar. Soldan sağlam bir hata çıkacağız. O kuleyi alacağız. Ona asla bir şey atmayacağım. Rakibin bu arada hızlı bir döngüye sahip bir kraliyet devi destesi var. Daha önce görmedim bu desteği. Şimdi şöyle bir dev iskeletle başlayalım. Yani dev iskeleti koyduğum anda kuleyi almaya gidiyorum arkadaşlar. Öylesine koymuyorum yani. Burada şuraya Dart Goblin koyacağım. Çünkü yine top binası dikecek oraya. Olur yavrum. Yok yani felaket gözü o kadar hızlı dönmüyor benim senin kraliyet devin kadar. Boş boşuna yarasa koymana gerek yok. Şimdi şöyle bir yarasa. Rakibimiz çarpmayı çıkardı elinden. Ama hiç kendini düşünmüyor. Şu an biz 3 taca gidiyoruz mesela. Farkında değil. Şöyle bir klon basıyorum. 2 tane iskelet gider mi kuleye kadar? Gitti bile. Tamam çok güzel. Çok güzel. Hemen şöyle bir felaket kulesi. Bir ok. Çok güzel. Yanlış. Yanlış oynadın. Ona hiçbir şey harcamam abi. Şöyle bir gidelim oraya. 3 taca gidiyorum. Hiç kasmam. Şöyle bir klon basarım. Hala kasmıyorum. Arkasından bir Dart Goblin.
3 taş geliyor mu? GGVP. <laughs> Demiştim. Şimdi arkadaşlar tekrar geri geri tırmanmaya devam ediyoruz. Yani 6488 dedim. Yani bugün şunu açmayı bırakalım. Bugünün ilk videosunu izleyenler biliyorlar. Yerele çıktığımda, yerelde tırmandığımda. Dediğim gibi o şekildeyken videoya başladım. Ve 3 tane maçı da çok şanssız bir şekilde yenildim. Ya onları gösteririm ama video esnasında cidden gösterilmez. Çok saçma. Neyse, önemli değil abi. Şimdi Dev İskelet'le geriden başlayalım. Döngü elime çok güzel bir şekilde geldi. Klon da geliyor. Mükemmel. Yine burada yarasalar iş yapacak. Tek isteğim rakibin klonu kasırgası olmasın. Geri kalan her şey okeyim açıkçası. Şimdi klon basabiliriz. Hemen bir klon. Şöyle bir Dart Goblin. Çok güzel tomruktan kaçırabildik Dart Goblin'e. Kaçıramadık. <laughs> Kaçmamış abi. Tüh. Evet, rakibin bu arada paketi varmış. Paket de bizim için sıkıntı ama kasırga kadar değil. O yüzden yeter ki kasırgası olmasın. Ben bu arada yeniden atağa geçeceğim. Tamam, şöyle bir ok atalım. Ona iskelet ordusu da gider aslında ama bir bekleyelim ne var elinde. Aa, evet. İskelet ordusunu buna harcayalım. Rakibin bait destesi var. Bait desteğe karşı biliyorsunuz pek bir şey yapamıyoruz. Çünkü fazla bir büyümüz yok. Fazla büyümüzden ziyade oktan başka büyümüz yok. Yani klon baitlere karşı bir şey yapamıyor bildiğiniz gibi. Ona şöyle bir yarasa atalım. Evet, yarasa yanlış kullandık. Neyse, önemli değil. Şöyle gidiyorum hemen. Çünkü Dart Goblin'le alabiliriz şeyi. Valkür'ü. Ama kuleye pek ilerleyemedik gibi. Şimdi burada iskelet ordusunu çıkaracağım arkadaşlar. Aa, evet, sıkıntı bir rakip. Çok sıkıntı yani, iskelet fıçısında bir şey atamıyoruz. Evet, güzel. Buna bir iskelet ordusu. Tamam, tam zamanında. Tamam, ona bir şey harcamayacağım. Ya da bir ok atalım ona. Evet, rakip bizi çok zorluyor. Normalde yarasayı elimden çıkarmamam lazım. O zaman hemen şöyle bir hata geçelim. Hemen bir klon basıyorum. Oy, çok sıkıntı. Yani gerçekten çok sıkıntı. Tamam, Tomruğu boşa çıktı. Şöyle bir ok. Attım oka bakın. Yarası erkenden kullanalım şöyle. Abi rakip bu kadar mı anti olur insana ya? Şunu dikeceğim mecburen.
Buradan atağa gitmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle bir ok atalım. Oku harcamasak da olurmuş. Şöyle bir klon. Bir tane yarasa bari kalsaydı be orada. Elin tomruğu var. Hiçbir şey harcayamıyorum. Abi biz çok şanssızız arkadaşlar. Onu fark ettim ya. Büyümüz yok ve bütün kartlarımız atak için çok lazım bize. Tomruğunu çıkardı. Bir şey atmayacağım. Tomruğu var zaten. Çok sıkıntı abi ya. Gerçekten çok sıkıntı. Deli ediyor beni şu an oyun. Rakip sürekli olarak çeviriyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum ki adama. Hiçbir şey yapamıyorum. Dur. Sakin ol Cem. Sakin ol. Sakin ol. Bakın abi adam darlıyor. Benim eski destemde beni darlıyor. Çıldıracağım yani. O zaman biz de darlayalım abi. Tamam. Abi bu kadar anti olamaz ama ya. Adamın bir de en azından paket olmasa bu kadar sıkıntı yaşamayız. Aa niye böyle bir şey yaptım ya? Bombası vardı zaten orada. Tomruğu kullandı Dart Goblin. Hemen şöyle bir klon basıyorum. Mümkünatı yok abi. Adam çok fena darladı beni. Hiçbir şey yapamıyorum. Paketi bizi paket ediyor. Yani o bizi çok rahat savunuyor. Biz onu hiçbir şekilde savunamıyoruz. Tamamen anti geldi. Yapacak hiçbir şey yok. Demek ki <laughs> şansın yaver gitmiyorsa belli saatten sonra zorlamayacaksın ama ben yine de zorlamaya devam edeceğim. Bakalım. Yani bu kadar üst üste anti veremez çünkü. Hemen basıyorum. Evet. Uzak dolu bir rakibimiz geldi. Şimdi döngü elime geldi arkadaşlar. Deviscat'le başlıyorum geriden. Umarım kasırgası ve bait olmayan bir rakip gelir. Her şey gelsin. Her şey gelsin. Yeter kasırgası olmasın. Ve bait unsuru olmasın. Çünkü yeteri kadar büyümüz yok. Ve destemiz çok hızlı değil. Klonu ver artık. Klonu vermedi. Verene kadar atak yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir klon basıyorum. Oraya bir yok edelim diyecektim ki. Abi kraliçe ölmemiş. Ben kraliçe öldü diye düşündüm orada ama. Neyse sorun değil. En azından güzel bir hasar verdik.
Şu an tek olay iksir olarak rakiple dengiz galiba. Normalde kâra geçmemiz lazım atak yaptığımız zaman. Çünkü bu destenin olayı o. Tamam. Rakibin destesi hızlı dönüyor bu arada. Acaba binici yerine madenci mi almış rakibimiz? Onu öğrenmek lazım. Tekrar geriden başlayalım. Bu sefer elime klon gelir diye düşünüyorum. Binici mi geliyor? Tamam. Ona sıkıntımız yok. Çok güzel. Son anda az kalsın iskeletlere odaklanacaktı. Hemen şu bir. Şu da iki. Bas klon. Çok güzel son anda. Orada patlayacak. Çok güzel. Şimdi rakibimiz iksirleri harcamaya devam ediyor aslında ama biz de bir kâra geçemedik. Çünkü havan kullanıyormuş. Havan hayatım boyunca yenemediğim bir kart. Bir deste daha doğrusu. Havan destesi. Şunu bırakacağım. Evet. Geç kaldık. Ve şu an çok sıkıntı. Acayip sıkıntı. Rakip bizim dev iskeleti savunacak ama biz onun kartlarını şu an savunamıyoruz. Şuraya şunu da bırakacağım. Tamam, güzel. Güzel. Rakip bayağı öne geçti abi. Rakip bayağı bir öne geçti. Şöyle bir ok atalım, deste dönsün. Şu an gidiyoruz abi atağa. Hemen erkenden bir dev iskelet. 2x Daisy'ye gidiyoruz bu arada. O madenci atmaman gerekiyordu bence. Hemen şöyle bir klon. Ah, çok güzel. Ya havan atar diye düşündüm fakat atmadı. Evet, Tomruğunu kullandı. Hemen atağa geçiyoruz. Hiç beklemeye gerek yok. Dev iskelet neye geri dönüyorsun? Hemen şöyle bir klon. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadan bir Dart Goblin. Tomruğu çıkardı ama artık çok geç. Çok güzel. O tomruğu kullanmaması gerekiyordu. Tomruğu kullanmasıyla tekrar tomruğu çevirene kadar çok iksir harcadı. Ve daha da kötüsü madenciyi boşa çıkardı. Şimdi hemen devam edeceğim. Bu video uzun, uzun olabilir arkadaşlar. Belli olmaz, belki bir saat sürer ama şeyimize çıkarız, kişisel rekorumuza.
<clears throat> Şimdi döngü elime güzel gelmedi açıkçası. Burada çok güzel. Hemen bir ok bırakalım. Çok güzel dedim, bait geldi. <laughs> Aslında çok da güzel değil. Hem de arkadaşlar Supercell gerçekten bunu bilerek yapıyor ya. Yani bu kadar olamaz arkadaşlar. Ya onu da gittim yanlış attım iksir taşıyacak diye. Of. Ya gerçekten mi abicim ya? Yani bait veriyor, bir de bait'in en bait'ini veriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu deste benim ana destemdi. Yani bait deste. Ve en büyük artısı şu. Çok fazla bait unsurunuz var. Rakibinizin çok fazla büyüsü olması gerekiyor elinde. Fakat elinde yarası olmadığı için çok sıkıntılıyız. Fakat şöyle bir klon basalım. Fena değil. Dart Goblin'i alın. Onu da alamadınız. Harika. Şöyle bir ok. Yok abi, yani yapacak hiçbir şey yok. Şu an <laughs> sinir oluyorum yani oyuna. Neden aynı desteği veriyor bana bilmiyorum. Mesela size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu karşı taraftaki desteği aldığım zamanda da oraya alsın artık. Ben bu karşı taraftaki bait desteği kullandığım zamanlarda karşıma fırınlı desteleri verirdi biliyorsunuz. Yani bu eşleşme olayı hep böyle. Hele ki bu kupalardaysanız. Gerçekten çok sıkıntı. Köprüden hata geçeceğim. Felaket var aslında elimde, evet. Ya bu maçı bence salmalıyız abi. Boşuna kasıyorum. Boşuna saçımı döküyorum şu anda. Yani bu rakibi yapabileceğim hiçbir şey yok. Az önce de gördük aynısını. Şuna bakın mesela, ben bunlara ne atabilirim? Elimde o kadar 100 tane büyü yok abi elimde. Şöyle bir Dart Goblin. Yine de pes etmeyeceğiz tabii ki de. Aslında bunu salabilirdik ya. Şöyle bir dev iskelet, yarasa, bir ok. Şöyle bir klon. Şöyle gidelim. Evet. Yani iskelet ordusuna mı ok atayım? <laughs> Yarasaya mı? Pardon. Neye ok atayım ben bu destede? Arkadaşlar. Ok atacağım, bana bir şey söyleyin, atayım ben de. Mümkün değil ya. Mümkünatı yok abi. Mümkünatı yok böyle bir şeyin.
Dediğim gibi bait yani hele ki şu deste hadi şey gelse 2.6 pardon klasik log bait gelse anlarım. Ama bu deste benim %100 anti olduğum bir deste ve sürekli karşıma veriyor. Yani mesela prenses klona karşı biliyorsunuz anti alan hasar vurduğu için normalde prensesi okla yok etmeniz lazım. Ama ben oku prensese mi harcayayım yoksa rakibin diğer 1000 tane kartına mı harcayayım? Neyse yapacak bir şey yok abi. Şanssızlığımız devam ediyor bugün. Keşke o diğer maçlarında aslında kayıtları duruyor, atabilirim. Diğer maçlara daha da şanssızdım. Neyse şöyle geriden başlayalım. Yapacak bir şey yok. Abi bıktım ama. Yine mi iskelet ordusu? Neyse bu sefer bait değil galiba. Şimdi rakibimiz oraya iksir toplayıcısı koydu ama biraz acele etti gibi. O yüzden varım yoğumu oraya yığıyorum. Bana burada bir klon lazım. Şöyle bir klon. Çok güzel. 3 taca gider abi onlar. Ya bu destenin de hiçbir olur şey yanı yok. Ya çok gereksiz 3 tac alıyor. Ya da çok deli antisi var abi. İkisinden biri. Tamam 3 taca gideceğiz. Bu saatten sonra daha dönüş yok. Hemen şunu atıyorum. Elinde iskelet ordusu var. At iskelet ordusunu. Çok güzel. Peşinden bir yarasa. O da güzel. 4 iksir harcadı çünkü. Ve dev iskelet gidiyor. <laughs> Good game. Oh, o birazcık daha kötü. Abi 54 canı kaldı. Sadece ok çevirmem lazım. Ama adam şu an 3 taşa geliyor arkadaşlar. Şu iskelet fıçısını koyalım. Patladığı zaman hasar verecek en azından. Tamam güzel. Maç bizde. Evet bu destenin bir şeyi yok ya. Ortası yok abi. Çok hızlı bir 3 taç oldu. Hemen bir sonraki maça geçeceğim. Bu arada rakibin şeyi fazlaymış. Kupası neden bize daha düşük kupa verdi? Daha yüksek beklerdim aslında. Neyse. Kaç olduk? 6416'yız. Evet devam. 100 kupa daha kasarsak rekora ulaşacağız. Lütfen. Lütfen Supercell. Karşımdaki rakip kasırgası ya da bait destesi olan bir rakip olmasın. Döngü elime güzel gelmedi ama mecburen başladım. Şunu kullanalım. Oklar kalsın. Bait gelmiş olabilir bu arada. Ya abi gerçekten inanılmazsın Supercell. Bak yemin ederim. Gerçekten <laughs> böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Bu acaba şeyden dolayı mı? Zamanında ben çok oynadım ya bu bait desteği. Benden intikam mı alıyor Supercell? Bir de arkadaşlar şey değil bakın, klasik log bait değil. Bu taş gibi en az 5 tane büyü gerektiren deste ya. Te Allah'ım.
Şöyle bir iskelet ordusu. Ters yöne attım. <laughs> Güzel. Şöyle bir klon. Tomruğu diğer tarafa atman lazım dostum ama sen bilirsin. En azından kuleyi aldık. Tamam. Çok güzel bir şekilde savunmamız lazım. Yani rakibin <laughs> yanlış oynamasına kazandık. Ama bir yerde de güzel taktik yaptık. Şöyle bir ok atalım. Yani sadece savunmayacağız. Atağa da kalkmamız lazım. Başka türlü rakibi darlayamayız arkadaşlar. Yani bu rakip bizi döngüye alırsa, sürekli olarak atak yaparsa, darlarsa, yani bir zamanında ben yapıyordum. O zaman bir şey yapamayız. Şöyle geriden bir dev iskelet bırakalım. Tamam olur. Gereksiz bir tomruk attı. Rakip şu an bir an önce almak istiyor abi şeyi. Atlasın o. Şöyle şuraya bir yarasa. Bu sefer de biz geliyoruz abi. Çünkü tomruğunu çıkardı elinden. Hemen bir klon. Bakın prensesi görüyorsunuz ne kadar anti. Tamam güzel. Şöyle bir şu. Şöyle bir şu. Şöyle bir şu. Tam rakibi yakaladık galiba. Artık bu saatten sonra zor işi. Hiç sıkıntı yok. Şuraya bir şu. Şuraya bir şu. Dur bakalım. Şöyle bir ok. Rakibin bu arada roketi var muhtemelen. Yetişiyor mu roketin? <laughs> Şanslıydık abi. Bir de o yaptığım kritik hamle bize maçı kazandırttı. Yani Dev İskelet köprüdeyken felaket kulesi atacağını tahmin ettim ve aynı yöne iskelet ordusu attım. İskelet ordusunu bu arada Dev İskelet'le beraber kullanmadım. Çünkü Valkür'le savunursa eğer hem iskelet ordusunu alırdı hem de Dev İskelet'i alırdı. O yüzden eğer birini, yani Dev İskelet'i sağ tarafa atıyorsanız iskeletleri sol tarafa atmanız lazım ki ikisine birden savunamasın. Bu ara 6446'dayız. Devam ediyoruz abi. Şansımız dönüyor gibi sanki. Çünkü bu sefer pes etmedik. Bol şans. Gerçekten teşekkür ederim. Şansa çok ihtiyacım var. Teşekkür edemiyorum. Ha. Bir tane hemen şöyle felaket. Tamam. Şimdi 2.6 olabilir. Döngü hala elime güzel bir şekilde gelmedi. 2.6'nın emin olalım. Ok atacağım ona göre. 2.6 bence. Şimdi oku niye atacağım? Destemi döndürmek için. Tamam güzel. Oku sağ tarafa atalım o zaman.
Şimdi burada rakibin istediği yönden atağa çıkabiliriz arkadaşlar. Tamam, olur. Hemen bir dev iskelet. Evet, rakip oradan geliyor. Atlasın o ruh. Ondan sonra oraya bir iskelet ordusu atacağım. Tamam, şu an hiçbir şey harcamıyorum arkadaşlar. Çünkü elime güzel bir döngü gelmediği için. Tamam, o kullanmaya devam etsin. Elime güzel bir döngü gelmediği için atak yapamadım. Ama bu rakibi normalde yeneriz. Yeter ki döngü elime güzel gelsin. Hala gelmedi bu arada. Neyse. Bir tane binici yollarsa döngüm döner. Döngüm döner. Evet, harika. Destem döner. Şunu atalım. Tamam. Hadi binici yolla be. Adamsın. Tamam, döngümüz elimize geldi arkadaşlar. Normalde 2x'teyken affetmememiz lazım. Fakat 2x'e de gelemedik. 2x'e geliyoruz ama. 2x'e geliyoruz. Tek ihtiyaç olan şey 20 saniye derken sağdan silahşörü yolladı. O silahşörü ama iskelet ordusuyla savunabiliriz arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Tamam. O atlasın. Biz geliyoruz. Geliyoruz, hala geliyoruz. Şöyle bir klon. Elinde alev topu var. Muhtemelen alev topu atacak ama. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Kuleyi vermemeliydik arkadaşlar. Kuleyi vermememiz lazımdı. Tamam, onu kullanması güzel oldu. Alsın o kuleyi. Şu an maç çok riskli. Dev iskelet ne olur sağ tarafa gitme. Yapma bunu. <laughs> Bunu yapma bana. Bunu bana yapma. Olur. Olur. Rakip saniyesini çok güzel kullanıyor arkadaşlar. 14 saniyemiz var. Abi gerçekten inanamıyorum kendime ya. Alacağım maçı veriyorum ya abi. Sinirleniyorum yani, neyse. Yemin ederim alacağım maçtı. Çok borçladım kendime. Ah, teşekkürler dostum. Şansa çok ihtiyacım var. Bugün gerçekten çok ihtiyacım var. Devam, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Video uzun olsun, ne yapalım? Benden uzun kupa kasma istiyordunuz. Hadi bakalım. Vazgeçmeyeceğim abi. Pes etmeyeceğim. Devam. Evet. <clears throat> Ya döngüyü elimize vermemesi çok kötü bu arada maçın başında. Yarasayı çıkaralım şöyle. Bakın yani şu verdik karta bakar mısınız? Ben neyle başlayayım? Şöyle bir ok atalım.
Tamam, güzel güzel güzel. Oraya 7 iksir harcaması bence muazzam. En geriden başlayacağım. Onlar kuleye vurabilirler. Sorun değil arkadaşlar. Bizim amacımız tekte kuleye almaya çalışmak. Yani bu destede öyle bir deste bu. Bir de oraya bina kartını attığı için iskelet fıçımız kuleye gidecek doğrudan. Hala sıkıntı yok. Şöyle biraz kartları çevirelim. Yarasa lazım burada bize. Hemen bir klon basıyorum kaçmadan. Çok güzel. Kasırgan mı vardı gerçekten mi ya? Abi anti olmayan bir rakip verir misin bana Supercell? Kasırgaya hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Antiden kastım o. Kasırga destenin bütün olayını yitiriyor, bitirtiyor yani. Konuşamıyorum ama. Yani gerçekten neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bir kontra atağa geçelim. Çok güzel. Hadi klon gelirsin elime. Şöyle bir klon. Dart Goblin kulede. Tamam. Abi kasırgası bitiriyor bizi ya. Yani kasırga hem alan hasar vuruyor. Daha da kötüsü kuleden uzaklaştırıyor. Evet. Evet, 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 evet. Acaba Bait'e geri mi dönsem ana desteme bilmiyorum. Şöyle bir yarasa bakalım. Yarasa atalım. Bir Dart Goblin. Bir dev iskelet. Hayırlısı be. Şöyle bir felaket. Aa, yapma. Bunu mecburen atacağım. Abi. Burada klonu basacağım arkadaşlar. Dev iskeletin bombası önemli burada. Bir tane de ok atalım oraya. <laughs> Pes ediyorum abi ben. Pes ediyorum. Yani hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bu kadar olur abi. Gerçekten bu kadar olur. Yok boş ver, hiç kasmacı. Yani bilmiyorum abi. Desteden soğudum ya. <laughs> Ya ben dedim ki Supercell dedim bu desteği anti bulamaz. Böyle bir deste yaptık. Tekte gidiyor alıyor kuleleri falan. Ama yemin ederim bu kadar anti veremezsin bir oyun ya. Neyse arkadaşlar. Çıkamadık yani. Ben 200 kupa falan düştük. Rekor kıracağım diye. Yapacak bir şey yok. Umarım bir dahaki bölümde kırarız. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.